Bizim atalarımıza ne olmuş demiş.
Ne zaman geleceğim? Bir
Karşıya geçiliyor değil mi?
Ya normal örnek değil mi? Normal örnek.
Şimdi bunları nasıl koyalım?
Yanıma gelmek
Ona
Ya rica ederim. Yıldızın üstünde parlasın.
O taraf çok yığılırsa ondan şey yapmadım. Şey,
O taraf çok doluydu abla.
Evet.
Hayır, bunda kaldı.
elli geldi sonunda.
Yani temelde aslında beş yani ana bu. Evet. Beş
Yok. Yok. Yani bizim test
Burası moleküler mikrobiyoloji laboratuvarı aslında. Biz hastanenin diğer testlerini de yapıyoruz. Babanız seksen dört.
Kovid on dokuz vaka sayılarının yaklaşık beş kat arttığı İzmir'de Kovid on dokuz analiz laboratuvarlarında da çalışmalar hummalı bir şekilde sürüyor. Şu anda Dokuz Eylül Üniversitesi'ne bağlı Kovid on dokuz analiz laboratuvarındayız. Buradaki fedakar sağlık çalışanları en doğru sonucu en kısa sürede vermek için hummalı bir çalışma yapıyorlar.
Şu anda günlük test sayımız bin yedi yüz bin sekiz yüzlere geldi. Ee, aslında geçtiğimiz Haziran'da işler çok sakinlemişti, öyle söyleyebilirim. Günde yüz elli örnek kadar, yüz elli iki yüz örnek kadar çalışmaktaydık. Ee, Ağustos gibi sayılar yavaş yavaş artmaya başladı ve diğer solunum virüslerini de görmeye başladık, Kovid dışındakileri. Ağustos, e, iki bin yirmi bire geldiğimiz zaman, e, bu sayılar, e, beş yüz altı yüzlere bulmuştu. Şu anda bin yedi yüz bin sekiz yüz. Yani, e, çok ciddi bir artışımız var. Sadece bizde değil, bütün, e, Kovid P C R çalışan laboratuvarlarda, yani kapasitenin üstüne çıkan, e, bir sayıda örnekle karşı karşıyayız. E, ve İzmir için, kendi laboratuvarımız için konuşacak olursak da bu çalıştığımız örneklerin, e, yaklaşık yüzde yirmisi pozitif çıkıyor son bir haftadır. Yani her beş örnekten birisi pozitifleşiyor.
Kovid e, tanı merkezini oluşturduk bölgedeki. Şimdi Kovid izleme merkezini kurduk. Kovid geçirmiş hastalarımızda sonrasında neler gelişiyor onu inceliyoruz. Ve yine en önemlisi aşı olduktan sonra ki kişilerin antikorlarındaki gelişimi izleyen çalışmamız devam ediyor. Ve orada da aşıların çeşidine göre mutlaka antikor geliştiğini ama bir kısmının biraz belli bir süre sonra geri döndüğü, bir kısmının daha uzun süreli olduğu yönünde e, hocalarımızın çok kıymetli çalışmaları devam ediyor. Yine biz tek kullanımlık önlükler, maske, e, e, hijyen e, sağlayıcı dezenfektanlar, kolonya, e, sosyal mesafe bantları gibi kendi üretebildiğimiz e, bu yöndeki teçhizatı da ürettik ve personelimizin sıkı bir şekilde kullanmasını da takip ediyoruz. Dolayısıyla da inşallah tüm dünyanın şu anda başında olan, tüm dünyayı ilgilendiren bu küresel salgının bu tedbirlerle en kısa sürede belki de bir bağışıklık, hani genel bağışıklık kazanarak hızını kaybetmesini ümit ediyor ve çalışmalarımızı bu şekilde yönlendiriyoruz.